Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Cumhur İttifakı'na.
Efeler Belediyesi için hangi adaya oy vereceksiniz?
Hiç düşünmedim daha hiç orayı.
Efeler Belediyesi için oyunuz hangi adaya?
Vallahi daha belli değil. Daha belli değil. Kime verin belli değil.
Efeler Belediyesi için Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin ve Fatih Atay arasından kime oy vereceksiniz?
Tabii ki Burak Pehlivan.
Sizin oyunuz kime?
Benim de Burak Pehlivan.
Efeler Belediyesi için oyunuz hangi adaya?
Vallahi şuna daha belli değil. Kararı veremedik bir türlü.
Efeler Belediyesi için oyunuz hangi adaya?
Kararsızım.
Sizin oyunuz kime?
Kararsızım.
Efeler Belediyesi için oyunuz hangi adaya?
O bende kalsın.
Efeler Belediyesi için oyunuz hangi adaya?
Şu anda düşünmüyorum kızım. Yani kararsızım yani. Şu anda kararsızım.
Efeler Belediyesi için oyunuz hangi adaya?
Fatih Atay.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Zahir Bürkük, Saadet Partisi'nden. Kendisini tanıdığım, sevdiğim, saydığım bir abimiz. Dürüstlüğünü bildiğim için onu tercih ediyorum yani.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Özlem ve Anıl Bey'e.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Özlem Çerçioğlu'na.
Efeler'de Anıl Yetişkin, Burak Pehlivan ve Fatih Atay arasından kime oy verecek?
Anıl Yetişkin.
Efeler Belediyesi'nde Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin ve Fatih Atay arasından kime oy vereceksiniz?
Emekliyi düşünmeyenler oy yok. O dolayısıyla Fatih Atay vereceğim.
Efeler Belediyesi'nde Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin ve Fatih Atay arasından kime oy vereceksiniz?
Anıl Yetişkin. Anıl Yetişkin.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Özlem Çerçioğlu.
Büyükşehir için değil, Efeler Belediyesi için.
Efeler Belediyesi. Burak. Burak Pehlivan değil mi?
Oyunuz MHP'ye.
Aynen.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Fatih Bey.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Burak Pehlivan. Başka kim gelecek? Burak yapacak bu işi ya. Başka hiç kimse yapamaz ki. Bu kadar.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Efeler Belediyesi için oyum CHP'nin adayına.
Yani Anıl Yetişkin'e oy verecek.
Yetişkin Bey'e, evet.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Burak Pehlivan.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Merkez için soruyorsunuz. Büyük ihtimalle MHP'ye.
Burak Pehlivan'a oy verecek.
Evet, evet.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
AK Parti'ye.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Efeler.
Efeler Belediyesi için kime oy vereceksiniz?
Fatih Atay vereceğiz işte.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Burak Pehlivan.
MHP'ye oy vereceksiniz. Sizin oyunuz kime?
Burak Pehlivan.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Fatih Bey'e galiba.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
CHP'ye vereceğim.
Anıl Yetişkin'e oy vereceksiniz.
Evet.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Mehmet Fatih Altay.
Efeler Belediyesi için kime oy vereceksiniz?
Ben mi? Ben Efeler Belediyesi'ne zaten oldu bitti veriyorum. 3 senedir oraya veririm.
Hangi adaya oy vereceksiniz?
Vallahi adamla Efeler Belediyesi seviyorum. Bana yakın, ben oraya veririm.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Efeler Belediyesi için şu an bir tercih yapmadım ama Efeler Belediyesi için Fatih Atay'ı düşünüyorum. Mehmet Fatih Atay'ı düşünüyorum.
Siz kime oy vereceksiniz?
Ben de aynı Mehmet Fatih Atalay.
Efeler Belediyesi için hangi adaya oy vereceksiniz?
Burak Pehlivan.
Efeler Belediyesi için kime oy vereceksiniz?
Mehmet Atalay'a vermeyeceğim kesin. Yani geriye bir seçenek kalıyor zaten. Belli yani.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Allah o bende kalsın be. Değişim şart. Değişim şart.
Efeler Belediyesi için oyunuz hangi adaya?
CHP.
Anıl Yetişkin'e oy vereceksiniz.
CHP. Başka da oy vermem.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Efeler Belediyesi oyumuz kime? Vallahi o gün bakarız ama o günkü yüzlere bakarız. Kim bize daha iyi bakarsa ona.
Desteklediğiniz bir aday yok mu?
Ben biliyorum Aydın için kim iyi çalışır, o gün karar veririm.
Efeler Belediyesi için hangi adaya oy vereceksiniz?
Mustafa Savaş.
Efeler'de.
Ha, Efeler. Neydi onu? Burak mıydı neydi?
Burak Pehlivan MHP'den aday.
Evet. Aynı.
Efeler Belediyesi için hangi adaya oy vereceksiniz?
Vallahi oy kullanmayı düşünmüyoruz çünkü pazar günü tezgahta olduğumuz için hani çalışmamız lazım bugün. İşte çalışmak zorunda olduğumuz için mecburen gidemeyeceğiz. Tezgahın başında duracağız. İşimizin başındayız.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Bu şartlar altında CHP'ye.
Anıl Yetişkin'e oy verecek.
Doğrudur.
Efeler Belediyesi için oyunuz hangi adaya?
Fatih Atay.
Efeler Belediyesi için Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin ve Fatih Atay'dan kime oy vereceksiniz?
Valla ben CHP'yim.
Anıl Yetişkin'i destekliyorsunuz.
Yok, ben CHP'den başkasını veririm.
Efeler Belediyesi için hangi adaya oy vereceksiniz?
CHP adayını.
Anıl Yetişkin'i destekliyorsunuz.
Evet. Evet.
Efeler Belediyesi için oyunuz Anıl Yetişkin'e mi, Burak Pehlivan'a mı yoksa Fatih Atay'a mı oy vereceksiniz?
Vallahi daha düşünmedim ama yani AK Parti'ye kesinlikle vermem zaten canımsın.
Efeler Belediyesi için kime oy vereceksiniz?
Burak.
Efeler Belediyesi için oyunuz kime?
Kararsızım.
Efeler Belediyesi için oyunuz hangi adaya?
Belli olmaz. Belli olmaz da.
Efeler Belediyesi için oyunuz Burak Pehlivan'a mı, Anıl Yetişkin'e mi yoksa Mehmet Fatih Atay'a mı?
Hiçbirisi de. Hiçbirisi de.
Efeler Belediyesi için oyunuz hangi adaya?
Burak Pehlivan.
Efeler Belediyesi için oyunuz hangi adaya?
Özlem Çerçioğlu.
Efeler için soruyorum. Burak Pehlivan, Anıl Yetişkin ve Fatih Atay.
Fatih Akay.